Merhaba arkadaşlar, Şok Market'e 11 Temmuz Cumartesi günü hangi ürünler gelecek? Buyurun teker teker inceleyelim. Teba'dan 18 inç vantilatör 70 watt gücünde 157 santim yüksekliğinde. Fiyatı ise sadece 180 lira. Onlu LED string aydınlatma lambaları 10 tanesi bir arada 30 lira. A6 ışıklı harfli pano 30 lira. 3 bölmesi var. 3 satırdan oluşuyor. Ve harfleri elinizle teker teker takıyorsunuz. Her harften genelde 2-3 tane veriyorlar arkadaşlar. Ve yazınızı yazıyorsunuz. Sonuçta şu görüntü oluşuyor. Dükkanlarda, evlerde kullanılabilir. Kutusu 30 liraya geliyor. Tekli dolap ışığı 20 lira. İlk defa geliyor gene marketlere arkadaşlar. Dolabın üstüne takıyorsunuz. Kendi pilleri var. Ve bastığınızda arkadaşlar bu şekilde fener şeklinde aydınlatıyor. Fiyatı 20 lira. Kadın erkek plaj terlikleri 36'dan 44 numaraya kadar 17 lira. Kadınlar için bu model var mesela. Bir modelde şu var arkadaşlar. Parmak arası olan budur. Erkekler için de sadece parmak arası şu model var. 17 lira fiyatı. Çocuk plaj terlikleri 30-35 numara. Kızlar için bu model var. 14 lira. Erkekler için de bu model var arkadaşlar. Gene 14 lira. Kadın erkek tek altlar var. Yani şu şekilde bu pembesi arkadaşlar, morlusu 23 lira fiyatı. Diğer modellere bakalım. Laciverti mavisi var 23 lira. Şöyle bir desenlisi var 23 lira. Bir model daha var pembe puanlısı 23 lira. Jakarlı plaj havlusu 70'e 150 santim 15 liraya geliyor. Balık desenlisi var. Ananas desenlisi var. Tanesi tekrar ediyorum 15 lira. Sök tak uçak oyuncağı 10 lira. Metal çek bırak oyuncak arabalar 15 lira. Kepçe dozer oyuncağı 20 lira. Dev boyutta büyük kamyon 40 lira arkadaşlar. Barbie oyuncak bebekler geliyor arkadaşlar. Tanesi 30 lira. Çeşitleri var bakalım. Esmeri, kızılı ve kutusuyla görelim. Tanesi 30 lira. Lisanslı ikili köpükler geliyor. Harika kanatlar Barbie, Hot Wheels lisanslı. İkilisi 2,5 lira arkadaşlar. Büyük plaj kovası 7 parça. Bu unicornlu 15 lira. Bu da mavi Space Monsters yazıyor. Uzay canavarları 15 lira tanesi arkadaşlar.
Çalışma masası ve sandalyesi geliyor. 49 santime 41 santim. Sandalye ise 31 santime 51 santim. Fiyatı 80 lira. Bu unicorn olanı. Bir de uzay canavarları var. Fiyatı 80 lira. Emotion'dan deodorantlar 25 TL üzeri alışverişlerde 150 ml deodorant 9 lira. Blade marka deodorant 25 TL üzeri alışverişlerde 9 lira. Gold Maraş'ın dondurma çeşitleri yarım kiloluk Antep fıstıklısı, çikolatalısı, kesme dondurması 25 TL üzeri alışverişlerde 11 lira. Duru sıvı sabun çeşitleri 1,5 litre 25 TL üzeri alışverişlerde 12 liraya verilecek. Evet, bu ürünlerin hepsi 11 Temmuz Cumartesi günü Şok marketlere geliyor arkadaşlar. Lütfen kanala abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinize hayırlı güzel günler diliyorum.